Bu reklam sana biraz pahalıya patlar babacığım. Su yakmıyor bu.
Herhalde oğlum ya. Televizyon reklamı pahalı bir iş. Bu pankartı bütün Türkiye görecek oğlum.
Alın bakalım. Bilet paralarınız ve yol paralarınız benden.
Yetmez.
Evet, hayatta yetmez. Karnımız acıkınca ne yapacağız?
İyi, alın bakalım. Bu da köfte ekmek paranız.
Ya yetmez ki ya.
Nasıl yetmez?
Ya karın tokluğuna mı çalışacağız Haluk amca ya? Sevgililer Günü mesajını bütün Türkiye görecek. Bu çok daha farklı bir iş yani.
Siz hiç dayak yemediniz galiba.
Ee, tamam tamam. Uzatmaya gerek yok. Yetmez ama evet. Yani karın tokluğuna yapacağız.
Peki şimdi siz bu pankartı açtığınızda ya kamera sizi çekmezse?
Ana bak bunu düşünmedik.
Ya baba dert etme. Maç sonuçta doksan dakika. İlla ki kamera bizi de çeker.
Yani üç dört dakikada uzatma var.
Heh.
Bence hiçbir garantisi yok. Olmaz bu iş.
Dur baba dur. Merak etme. Biz açarız. Herkes görür.